Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı Enkhjargal Losol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Bomba gibiyim. <laughs>
Harika.
Harika.
Evet, tamam.
<laughs> O zaman ilk sorumuza başlayalım.
Evet.
Saçkıran nedir? Bugün bunu konuşalım.
Şimdi saç kıran e, kişiyi oldukça rahatsız eden, yani biraz daha böyle psikolojik problemlerle beraber eşlik edebilecek bir hastalık grubudur. Şimdi çoğu kişi mesela saç kıranın çok belirtisi olmadığı için genellikle hekime çok hani geç dönemde başvuruyorlar. Ya daha doğrusu hiçbir belirti vermediği için hasta kendisi bunu fark etmiyor. Sonra işte berbere gidiyor, aa berberim fark etti, kuaföre gidiyor, aa kuaförüm bana söyledi diyerek geliyor bize. Şimdi normal şartlarda bütün dünyada bakıldığı zaman saç kıran aslında çok sık görülen bir şey bu. Mesela her bin kişide yüzde bir ikisinde saç kıran zaten görülüyor. Ama belirtisi çok hani neredeyse hiç olmadığı için çoğu zaman bunu atlıyorlar kişi ve bir yıl içinde otomatik olarak kendiliğinden tekrar iyileşip saçı olduğu yerde çıktığı için de çoğu zaman bunu fark edilemeyebiliyor. Ama şöyle bir şey, bizim bütün dermatoloji polikliniğimize gelen hastaların işte yüzde ne yapayım yüzde işte onundan neredeyse saç kıran görebiliyoruz. Ve çocukluk çağı hastalıklar içinde dermatolojisi en sık başvuran üçüncü sıklıktaki hastalık bu. Ve bu saç kıran bize geldiği zaman nasıl geliyor? Kişi işte aa yeniden bir gecede ortaya çıkan bir saç kaybım var diye geliyor. Aslında biz burada şöyle bir şey bakmak lazım. Herkes diyor işte saç kıran sadece psikolojik temelli olarak çıkan bir hastalık mı diye soruyorlar. Aslında değil. Ve biz bunu niye, niye, neye dayanarak bunu böyle söylüyoruz? Çünkü şöyle bir şey oluyor. Biz şimdi bazen saç kıran tanısını koyamadığımızda, kişiden biyopsi aldığımızda, normal sağlıklı alandaki biyopsiler, yani sağlıklı alandaki deriden de biyopsi alarak karşılaştırabiliyoruz. Orada ve bakıyoruz ki aslında saç kıran hastalıklı olan bölgede bir takım kimyasal hücreler var ve hastalıksız olmayan bölgelerde de bir tane bir, birkaç tane kimyasal hücreler var. Ama biz bunu normal hiçbir öyle bir şikayeti olmayan hastalardan aldığımız biyopsilerle karşılaştırdığımızda bakıyoruz ki o kişilerde otoimmün hücreler daha fazla. O zaman aslında saç kıran sadece bölgesel bir hastalık değil, bütün kişinin bütün vücudu hani şey yapabilen, ne diyeyim, etkileyebilen otoimmün bir hastalık olarak görebiliriz. Şimdi hast, e, saç kıranın hani şeyine baktığında, hikayesine biraz baktığı zaman çok eskiden beri hani hayatımızda olan bir hastalık. Yani milattan önce neredeyse işte ne Hipokrat zamanında bu aslında tanımlanmış. O zaman da işte Mısır'da da Mısır krallarının birinde mesela saç kıran varmış. Mesela onu da eski o işte yazıtlarında yazmışlar. O zamandan beri kişiler aslında bu ne bununla ilgili bir ciddi bir takım çalışmalar yapmış ve o zaman bile diyorlarmış ki aslında bu strese bağlı demişler. İşte aslında bu enfeksiyona bağlı demişler. Aslında bu işte ne olabilir? Herhangi bir işte psikolojik stres sonrası çıkabilir demişler. Bazen de işte ne olabilir? Uygun olmayan bir ürün kullanımı sonrası da çıkmış olabilir diyorlar. Ama son işte şimdiye kadar bu şehir efsanesi gibi devam etti, devam etti ve en son yirminci yüzyıla kadar geldiğimizde artık diyoruz ki artık bu bir otoimmün hastalıktır. Onun üzerinde biz daha fazla duruyoruz artık. Dolayısıyla bu çok eski bir kökeni olan bir hastalıktır. Kişide çok hani ciddi bir belirtiler getirmediği için çoğu zaman atlanabilen bir hastalıktır. Ama bazen kişi mesela sadece bir tane işte şu kadar para şeklinde bir Boşlukta gelebildiği gibi bazen ne yapıyor? Bütün vücuttaki bütün kıllar etkileniyor. Kaş, kirpik, işte şey dahil hepsi şey yaptığında tamamen yumurta bir insan.
Yani saç kıran deyince sadece saçta değil, vücutta da olabiliyor.
Ya saçta, sadece saçta değil, bütün kıl olan bütün alanda etkilenebiliyor. Hani Allah'tan o kısmı daha az görülüyor. Mesela yüz tane saç kıran hastalığı geldiğinde yüzde doksan doksan beşi tek bir tane plak, şu boyutta plakla geliyor genellikle. Ama geri kalan yüzde işte beşlik altılık kısmı ne yapıyor? Bütün saç, kirpik, kaş, sakal dahil komple gitmiş şekilde gelebiliyor. Ve önemli olan şey şu, bazen kişiler diyor ki aa bir gecede saçım döküldü. Çok kişi diyor abi, abi yapma ya, yalan söylüyorsun. Ama gerçekten biz bu hastaları görüyoruz. Ve hani iyi ki bunlar çok az şeyde bulunuyor. Ve otoimmün az önce anlattığım gibi bütün bir sistemi etkileyen bir hastalık olduğu için biz ona göre tedavisini tabii ki veriyoruz yani.
Streste faktör var değil mi? Bütün vücuda.
Stres faktörü var. Şimdi biz bunu niye buna, hani stresin de rol oynadığını düşünüyoruz. Yani tabii ki bu tek başına bir etken değil. Çünkü neden? Bu kişilere karşılaştırıp baktığımızda bu kişilerde daha fazla depresyon görüyoruz. Bu kişilerde daha fazla anksiyete görüyoruz. Özellikle çocukluk çağındaki on altı yaşından önce başlayan bu hani ne diyeyim saç kıran hastalıklı olanlarda ne yapıyor? Stres daha ön planda. Mesela yetişkinde saç kıranına geldiği zaman bunun şeyi farklıdır, etkeni. Çocuklarda saç kıranına geldiği zaman onun etkeni farklıdır. Ve biz çocuklarda gördüğümüz özellikle beş yaş altı ne yapıyor? Okul başlamış, okula başladığı zaman okul korkusu olabiliyor. Bazı yeni bakıcısı değiştirmiş olabiliyor. Bakıcı korkusu olabiliyor. Ya da ne bileyim akran şiddeti dediğimiz bir şey de olabiliyor. Ya da ne bileyim çocuk işte dışarıda oyun oynarken bir yerden korkmuş olabilir. Bir yerden düşmüştür, korkmuştur. O bile ne yapıyor? Psikolojik stres sonrası saç kıranı başlatabiliyor.
Hocam peki bir şey soracağım. Şimdi ben sonuç olarak daha size gelmedim.
Tabii ki.
Bende bir saç kıran öyküsü var.
Evet. Evet.
Evde ben aynada baktım. Bir sizin dediğiniz gibi plak şeklinde bir dökülmem var.
Hı hı. Evet.
Bunun ilk belirtisi ne ya da başka saç dökülmeleriyle ayırt etmek için belirti olarak bizde ayraç ne söylenebilir?
Şöyle anlatabilirim. Biz mesela örnek veriyorum mantarla ilgili olan bir saç kıran olduğunu varsayalım. O zaman biz orada deri etkilenmiş oluyor. Deri daha kızarık pembe renkte. Belki orada kepeklenme gibi bir şey görebiliriz. Ama bu bizim biz bildiğimiz klasik saç kıran hastalığında deri tamamen normaldir. Orada yani herhangi bir kepeklenme, pullanma, soyulma vesaire bir şey görmüyoruz. Orada bir boşluk bir alan var ama oradaki et, deri etkilenmemiş oluyor. Şimdi buradaki önemli şey şu. Şimdi herkes bakınca evet bu bir saç kıran diyor. Ama saç kıranın bir sürü çeşidi var. İşte neye bağlı olduğuna göre biz o durumda bakıyoruz, kan tahlili bakıyoruz. Dediğim gibi işte bazen dermatoskopiyle bakabiliyoruz. Gerekli durumlarda biyopsiler alabiliyoruz. Onların aslında etiyolojisini değerlendirmek için biz bunları yapıyoruz. Ve biz genellikle hiçbir belirtisi olmayan kişide hani herhangi bir, bir probleme yol açmadan birden açmış şeylerde daha fazla saç kıran görebiliyoruz. Yani hani dediğim gibi genellikle biz hani bakıyoruz diyoruz ki evet abi sende saç kıran var ama bu neye bağlı? Bunu işte çoğu kişi işte bilmediği için bazen işte mantara gelip işte kortizonlu krem sürüp geliyor. İşte bazen gidiyor yoğurt sürüp geliyor, bazen geliyor sarımsak sürüp geliyor. Ve her kullandığı ürün sonrası saç kıranın geri dönme olasılığı o yönde değişiyor. Biz mesela kişi zaten diyor ki ya psikolojiye bağlı çıktı. Bu ara çok stresliyim. Ben işte bırakırsam kendi kendine bu saç kıran çıkacak diyor. Ama her kişide bu aynı değil. Çünkü her kişinin bağış sistemi aynı değil. Ve çıkacak dediği anda çıkmayabiliyor. O zaman biz aslında E, tedavi olma olasılığı hastalığın süresiyle ters orantılıdır. Yani kişi o bulguyu gördüğü anda doktora başvurduğunda ben ona diyeceğim ki abi bu yüzde doksan beş iyileşebilir diyeceğim. Ama o kişi bana beş yıl sonra bunu geldiğinde abi ben bunda yüzde on beş iyileşebilir diyeceğim. Yani şu anda tam hani şey olarak afaki konuşuyorum. Yani dolayısıyla hastalığın iyileşme süreci şeyle ters orantılıdır. Dolayısıyla ilk gördüğü anda mutlaka bir dermatoloji uzmanına başvurması gerekir hastanın.
Peki saç kıran oluşumunu e, arttıran sebepler var mıdır?
Ee, birçok sebep var, hani deminden saydığım gibi. İşte mesela örnek veriyorum, erken yaşta başlamış olması. Özellikle on altı yaşından önce bu başlıyorsa, ailede aile öyküsü olması, annesi ya da babası ya da işte birinci derece akrabaların birinde saç kıran öyküsü olması. Ya da ne olabilir? Hani melek öpücüğü denilir ya, hani ensede olan pembe renkte ben. O bene sahip olması saç kıran olasılığını artırıyor mesela. Özellikle ense tutulumu olanlarda ne saç kıran öyküsünü artırıyor. Ciddi psikolojik stres sonrası başlıyorsa saç kıran öyküsünü şey artırıyor ve uzun süre hastalık var olmasını yani saç kıran içinde kötü prognostik faktör gibi sayabiliriz yani.
Hocam peki saç kıran oldu bizde, size geldik, muayene oluyoruz. O saç kıran için bu iyiye gider ya da kötüye gider. Kötü prognoz işaretleri neler?
Onu söyle biz, biz daha çok hani böyle normalde biz bütün kitabı bilgimiz şöyle, kadın ve erkekte eşit sıklıkta görülür. Bütün toplumda işte bütün bir insan bir hayatı boyunca saç kıran geçirme olsa yüzde bir nokta yedi gibi bir rakam görüyoruz. Ama biz bunu dermatolojide, yani bizim poliklinikte bunu görmüyoruz. Daha yüksek görüyoruz. Ve özellikle kız ve erkek ayrımını burada yapabiliyoruz. Çünkü kız çocuklarda prognoz erkeklere göre daha iyi görülüyor. Ve işte mesela on altı yaşından sonra, daha doğrusu otuz yaşından sonra eğer bu hastalık başladıysa daha iyi seyirli gidiyor. Mesela ensede değil de önlerde, orta alanlarda gibi bir yerde tutulum olduğunda bu daha iyi gidiyor. Ve işte mesela ne yapıyor? Bir kez çıkmıştır hayatı boyunca. O zaman bunun prognostik şeyi daha iyi gidiyor. Onun haricinde bütün o dediğin gibi tırnak tutulum olduğunda bazen işte saç kıranla tırnakla hani etkilenebiliyor. Biz işte dikkatli baktığımızda tırnakta işte yüksek tırnak dediğimiz bir bulgu ortaya çıkıyor. Tırnağa bakıyorsun, küçük küçük noktalar, noktacıklar görüyorsun. Bunlar biz yüksek tırnak diyoruz. Bir kişide saç kıran artı yüksek tırnak başladıysa eyvah bu artık biraz daha şiddetli gider diyebiliyoruz.
Evet. Peki e, saç kıran tedavileri nelerdir?
Şimdi çok çeşitli tedavi yöntemler denendi. İşte size anlattığım gibi iki bin beş yüzdür hayatımızda olan bir Hipokrat bile yani buna bir çare bulamamış. Her türlü işte ürün falan denemiş, katran bile denemiş zamanında. Ama bir şey görmüş ki katrandan sonra bu saç çıktı. Adam sanıyor ki aha katran bu saçı çıkarttı. Aslında değil. Bizim kullandığımız bazı maddeler ne yapıyor biliyor musun? Ben size anlatmıştım ya, bu otoimmün bir hastalık temelli. Benim saçı normalde vücutta üç yeri bağışıklık sistemi görmemesi gerekiyor. Biliyorsunuz. Biri gözdür, biri saç kılıdır, biri de testistir. Çünkü bunu gördüğü anda ne yapıyor? Bağış sistemi bunun üzerindeki, yani o organlardaki kendine salgıladığı özel kimyasallardan dolayı bunları otomatik yok etmek ister. Şimdi kişi, o kişi orada katran sürdü, işte siyah sarımsak sürdü, başka bir şey sürdü, işte ne bileyim zeytinyağı sürdü diyelim.
Bazen kesiyorlar da.
İşte bazen kesik de atıyorlar, yani microneedling yapıyor aslında onu. Yapıyorlar, orada bağış sistemi onunla savaşmaya çalışırken senin saçla uğraşmayı bırakıyor.
Aslında biz ne yapıyoruz? Bağış sistemin dikkatini başka yöne kaydırıyoruz. O zaman ne yapıyor? Bu tarz ürünler kullandığında bazen spontan çıkabilir mi? Çıkabilir. Çünkü bağış sisteminin dikkatini başka bir yöne çektiğimiz için bağış sistemi oralara düzeltmeye çalışırken, senin yaptığın eylemi düzeltmeye çalışırken saç o sırada çıkıyor. Mesela burada önemli bir şey var biliyorsunuz. Vücutta nedir? Duyarlılık sağlayan en önemli işte, e, hücrelerden biri melanosit. Beyaz renkte saç kökü bundan etkilenmiyor. Çünkü neden? Melanosit buna karşı, ona karşı bir antikor gelişiyor bu hastalarda. Ve bu kişinin saçı beyazladığı anda melanosite karşı antikor geliştiremediği için beyaz saç saç kırandan etkilenmiyor. Yani bu da ne, ne demek oluyor? İşte evet, bu bir otoimmün temelli bir hastalık. Sadece stres sonrası çıkan bir hastalık değil. Ve özellikle şöyle yapıyor. Bazen ne yapıyor? Boğaz enfeksiyon sonrası. Özellikle Covid döneminde biliyorsunuz. Covid'den sonra, Covid aşısı sonrası çok ciddi anlamda saç kıran arttı. O da gene otoimmün temelli. Dolayısıyla vücuda giren herhangi bir yabancı bir cisimle senin bağış sistemin savaşmaya çalışırken ne yapıyor? Yanlışlıkla senin deriye saldırıyor olabilir. Vitiligo başlayabilir. Yanlışlıkla senin saçına saldırabilir. Alopecia areata başlayabilir gibi.
Verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Çok
İyi ki
Teşekkür ederim.
çok teşekkürler.
geldiniz. sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz dermatoloji uzmanı Enkhjargal Losol oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.